Merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar ve hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yiğit arkadaşlar. Bakın nasıl söylüyorum. Ben Yiğit arkadaşlar. Ay çok uzatmayalım. Arkadaşlar e, bugün e, biz roleplay çekeriz diye düşünmüştük. Ama düşündüğümüz gibi hiç olmadı. Neden olmadığını ben de tam çok çözemedim. İnşallah bir dahakilerinde olur. Tabii ben şu an telefondan çok kötü burada şu an olduğum internet yeri. Ondan olabilir diye düşünüyorum. İnceleyeceğim mesela tam düşün bilmiyorum ne diye. Ay kafam karışık arkadaşlar. Hiçbir şey yapmamadıktan. Eğer video fikriniz varsa gerçekten yazın ya. Vallahi yazın. otuz abone olalım, birlikte oyun oynayalım diyorum da yok, çıt yok. Biz böyle gidersek nasıl otuz abone olacağız? Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Video fikrinizi inşallah yorumlara yazarsınız. Bekliyorum. Biliyorsunuz otuz abonede de şey yapacağım. Yani sizlerle birlikte bir saat belirleyeceğiz. Yani saati belirleyeceksiniz siz. Ben de o saatte videoyu en iyi uygun saat söyleyeceğim size. Arkadaşlar belki cumartesi gelebilir videomuz. Hepinizi çok seviyorum ve bye bye koçum.